Makineden C F kartına program aktarma. Kart yuvasını açıp kartımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra mod anahtarını M D I konumuna alıyoruz. Program Protect anahtarını Edit moduna alıyoruz. Klavyeden Off Set tuşuna basıyoruz. Ekranın altında bulunan Setting tuşuna basıyoruz. Ekrandaki I O Channel bölümünü dört yapıp Input tuşuna basıyoruz. Program tuşuna basıyoruz ve mod anahtarını Edit'e alıyoruz. Ekranın altından Folder'a basıyoruz. Daha sonra atmak istediğimiz program numarasının üzerine geliyoruz. Ekranın altında O P R T'ye basıyoruz ve ekranın altında bulunan sağ oka basıyoruz. Aynı hizada bulunan F Output'a basıyoruz. Atmak istediğimiz program numarası üzerindeyken ekranın altında bulunan P Get tuşuna basıyoruz. Ardından P Set tuşuna basıyoruz. Klavyeden isim veya numara yazarak adlandırıyoruz. Numara veya isim verdikten sonra F Set tuşuna basıyoruz. Ardından Exec tuşuna bastıktan sonra işlem tamamlanıyor. Yaptığımız işlemi kontrol etmek için program tuşuna basıyoruz. Ardından Folder tuşuna basıyoruz. Ekranın altında bulunan O P R T tuşuna basıyoruz. Ardından Device Change'e basıyoruz ve C F Card tuşuna bastığımızda ekranda yapılan işlemi görmüş oluyorsunuz.